Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mandy'yi açıyoruz.
Come on, people, get a move on. Come on, people, get a move on.
Arkadaşlar Mandy en sevdiğim karakterlerden biridir. Şimdi Sprout'u mu açayım, Willow'u mu açayım yorumlara yazın. Şimdilik Willow'u açıyorum.
Hearing people's fears is music to my ears.
Hangisini açmamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayınız. Mandy ile bir elde oynayayım gözünüzün önünüzde.
<laughs> Sugar Blast! Sugar Rush Crush! Time for my special candy.
Şöyle tek hesaplaşma modu.
<laughs>
Arkadaşlar Mandy ile nişan almama challenge hoş geldiniz.
One taste is all it takes.
Mandy ile nişan almıyorum. Hiçbir şekilde. Nereye sıkarsa sıksın.
No special candy for you.
Nişan almadan nasıl kazanacağım bilmiyorum.
You wanna brawl?
Arkadaşlar ulti kullanmak istiyorum da bir türlü savaşçılara denk gelmiyor. Boşuna da ulti attım. Arkadaşlar şimdi gözünüzün önünde bir tane de Mandy'ye kostüm alalım.
Candy! <laughs> Like taking candy from a baby. Come on, people, get a move on.
Arkadaşlar 1000 kupa yapmanız gereken bir karakter varsa bana yorumlara yazabilirsiniz. Supercell ID'nizi yazarak bana ulaşabilirsiniz. Ben size istek yollayarak yaparım. Kendinize iyi bakın, abone olup like atmayı unutmayın.